Evet, selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yazel Hüma ile kuaförcülük oynuyorlar. Evet Yazel, ne yapıyorsun Hüma'ya sen? Saçlarını mı yapıyorsun? Hadi yap bakalım. Hadi Yazel'cim yap bakalım. Ay ne kadar güzel olmuş saçları şunun ya. Ne kadar güzel saçları var Hüma senin.
Anne, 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 anne.
Onlar ne Hüma? Ay çok güzel oyuncaklarmış bunlar ya.
Bir şuradan matematik.
Evet, markete gittik. Sonra oyuncak aldık Yazel ve Hüma'ya. Evet Yazel başla şimdi oynamaya. Hadi bakalım. Hadi bakalım şunu şaşkına bakın. Ay çok güzel yapıyor şaşkın ya. Ay şunlara bakın ya arkadaşlar ya. Ne güzelmiş oyuncaklarınız öyle ya. Hüma bunlar neymiş böyle bakalım burada. Ay bunlar ne oyuncakların ayaklarını koparmış, kollarını koparmış bu şaşkınlar ya.
Ben de yaptım. Ben yüz onu.
Ruj mu yapıyorsun? Onu ruj mu yapıyorsun sen şaşkın seni? Ay şaşkın düşersin oradan, şaşkın in aşağıya çabuk.
Anne bu mini yüz yapıyor yüz.
He Hüma sana ruj mu yapıyor onunla? Şaşkına bak ya. Bana da buradan onlara geliyor kardeşleri ya. Şaşkınlar. Hümacığım düşersin oradan. Hüma saçların çok güzel olmuş ya senin. Ne kadar güzel olmuş saçların öyle, bakayım mı şöyle? Ay şu şaşkının saçlarına bakın, çok güzel. Ay ya sen ne yapıyorsun şimdi, ne yapacaksın? Şaşkınlar oyuncaklarını koparmışlar, kollarını Barbie'lerinin ya. Şuna bakın ya şaşkın. Şimdi sıra Yazel'de. Hüma'nın saçlarını yapacak. Evet Hüma, ne yapıyorsun Hüma?
Hadi bak.
O neymiş? O neymiş öyle? Ay elbisesi mi bu şaşkın? Onun elbisesi mi bu? Şunun kollarını çıkarmışlar, ayaklarını çıkarmışlar şaşkınlar ya. Mahvetmişler oyuncaklarını. Elbisesini mi çıkardın bir de ya? E nasıl takacağız şimdi biz oyuncakların kollarını ya? Şaşkın seni. Şuna bakın Hüma Yazel'in saçlarını tarıyor.
Bak, babanın torunu var.
Evet. Hadi bakalım yap bakalım.
Baba bugün işten gelmiyor, baba işten gelmiyor. Biz ona bakamıyoruz.
Ne? Babaya pasta mı aldın?
Evet.
Şaşkın Yazel bir şeyler söylüyor ama anlamıyoruz arkadaşlar. Yazel konuşmayı çözmeye başladı.
Ben babanın torunu çok olmuş.
Şuna bakın. Ay şunun saçlara bakın ya, kıvırcık saçlar. Ama çok güzel saçların. Saçların var senin, şaşkın mısın ya? Senin yüzünden konuşamadım ya. Sen şaşkını seni. Ay bu da burada kaldı tepede. Yazel. Yazel kapı mı çalıyor?
Yok, baba geldi.
Kapı çalıyor. Hadi kalkın kapıya bakalım. Hadi gel. Hadi gel şaşkın Yazel, kapıya bakalım. Kapı mı çaldı? Kimmiş o? Kimmiş o Yazel? Ay kimse yok. Kapat kapat kapıyı kapat, yanlış alarm.
Alo.
Ay çabuk kapıyı da kilitleyelim şöyle. Ay şaşkınlar korkuttular beni.
Ay baba yaptı.
Ay baban değilmiş Yazel, kim o?
Baba.
Kapı çaldı Yazel. Kapıyı nasıl kapattık mı? Ne yapacağız şimdi? Kapı kapattık ama. Korkuyorum ben şimdi Şaşkınlar.
Buna bir şey yok.
Ay Yazel ya çok sakinsin, çok rahatsın sen ya şaşkın seni ya.
Bir şey yok. Anne.
Neyse devam edelim biz kuaför oynamaya. Hı hı, kuaförcülük oynayalım şaşkınlar size. Hadi bakalım şaşkın Hüma, şu saçlara bakın şunun ya. Ya şaşkın Hüma yine tepelere çıktı ya şaşkın seni. Bu ne yapıyor burada ya şaşkın, sen ne yapıyorsun? Sen de mi çıkacaksın yukarıya? Bu şaşkın da oraya çıktı şimdi. Bu da yanında duruyor şaşkın Yazel. Ne yapıyorsunuz orada bakayım siz? Ne yapıyorsunuz orada? Onlar ne öyle orada ya şaşkın Yazel. Ruj mu yapacak sana Hüma Yazel? Hüma? Ruj mu yapacak sana Yazel?
Anne.
O ne, ne oldu? Ay saçlarını mı açtın, tokasını mı açtın şaşkın onun? Onun saçları mı varmış? Ay ne kadar güzelmiş öyle ya.
Pembe mu?
Mor mu saçları onun? Hmm, mormuş saçları onun ya. Ya sen ne yapıyorsun? Sen de mi çıkıyorsun tepelere? Kapı çalıyor ya sen yine ya. Şaşkın ben çok korkuyorum. Hemen bakın çabuk çabuk. Ben çok korkuyorum yürü. Ay çabuk. Ay bakın bakın çabuk kim o? Ay kapı da açılıyor. Ben kapıyı kilitlemiştim ondan mı acaba? Ay ne yapacağız şimdi ya sen?
Babam nerede?
Babam gelmedi ya sen, baban yok ki evde.
Bakın.
Ne yapacağız şimdi Hüma?
Benim odam bu. Bu benim odam.
Evet senin odan.
Bu içerisi.
Evet. Şaşkına bak ya, ne gösteriyor bu?
Bu benim yupakım.
Mutfak mutfak şaşkın o mutfak.
Benim yupakım bu.
Hadi ya ne yapacağız şimdi Hüma? Hüma ne yapacağız?
Anne benim yok. Anne benim yupakım nerede?
Mutfağın mı? Evet arkadaşlar Yazel'in mutfağı vardı ahşaptan ama o ıslandığı için çöpe atmak zorunda kaldık. Ama yenisini alacağız değil mi Yazel'ciğim?
Anne baba benim
Yenisini alacak evet.
anne bana
Ne var orada şaşkın Hüma? Hiçbir şey yok, oyuncaklarını saklamış birisi. Kim sakladı oyuncaklarınızı?
burada
Hayır başka oyuncakları vardı senin. Nerede onlar?
yok.
Şaşkınlar kaybettiler oyuncaklarını ya da kim aldı acaba? Biri mi aldı oyuncaklarımızı?
Benim
Odana mı sakladın ya sen şaşkını sen oyuncaklarını?
adam
Sen ne yapıyorsun şimdi, bebeğini mi saracaksın ona?
ana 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 ana
Şuna bakın ya, oyuncaklarını koyuyor böylece bebeklerini kundak yapıyor şaşkın.
ana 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 ana
Ne oldu kızım? Odada mı oyuncaklar? Aferin size, oyuncaklarını saklamışlar şaşkına. Yazel'e bakın bebeğini sardı şimdi ya. Ne yapacaksın şimdi onu? Çöpe mi atacaksın bebişini? Uyutacak mısın? Ayağında mı sallayacaksın? Şaşkın Yazel. Hmm, uyutacak mısın? Aferin sana şaşkın. Ay şaşkın Yazel bebişini buraya koymuş. E bize de göstersene şaşkın sen ya şunu. Şaşkın oraya sakladı çocuğu da.
Tamam tamam.
Şimdi ayağına sallayacak onu. Ne yapıyorsun şimdi sen? Ayağına mı alacaksın onu? Uyutacak mısın Yazel? Hadi ayağına koy, salla çabuk. Size sürprizlerim var.
Ne?
Size sürprizim var.
Ne?
Evet. Sen bebeğini uyuttuktan sonra sana sürprizini vereceğim.
Evet şaşkınlar, size sürprizlerim var. Kim cips yemek ister? Bu da Hüma'nın olsun. Şaşkın Hüma'nın.
Bak mavi yuvanı.
Aşkım aynısı o da, ikisi de aynısı ya. Şaşkın mısın sen?
Anne.
Bunları beğenmediler cipslerini. O zaman size başka ödül mü versem ben, ne yapsam? Bu mu olsun? Tamam o zaman biz ödüllerimizi açarken ne yapalım? Sizler de kanalımıza abone olup beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Unutmayın.
Evet, hoşçakalın.
Adını unutmayın.
Hoşçakalın.